İnsanlar zayıf varlıklardır. Allah insanları ayeti diyor, zayıf yaratıldı diyor. Yani o kadar güçlü değildir insanlar. Çok çabuk etkilenirler. Morali çabuk bozulur. Mesela sağlıklı bir adama desen ya sen çok hastasın, diyor, solgunsun, ne oldu sana falan desen hemen onun havasına girer. Ufacık bir şeyden sinirlenebilir, ufacık bir şeye üzülebilir. Çok hassas bir varlıktır. Şimdi e, Mehdi'nin zuhuru, Hazreti İsa'nın nüzulüyle müthiş bir heyecan ve muazzam bir toplumsal gerilim. E, yani bir adeta bir manevi devrim oluşur. Yani bu çok ayrı bir şeydir. Ama Hazreti İsa vefat etmiş, Mehdi vefat etmiş ve artık kıyamet bekleniyor. Yani bu psikolojik olarak insanları çok e, olumsuz etkiler yani. Fakat tabii kıyametten korkarak Allah rızası için İslam'ı devam ettirmeleri lazım. Ee, insanların başında bir baş olmadığında genelde e, psikolojik olarak dağılma eğilimindedirler. Yani mesela bir toplulukta pozitif elektrik saçan birisi varsa o topluluğun tamamı iyi olabilir. Bir tane gıcık varsa <laughs> yani mikrop diyelim <laughs> hepsini batırır yani. Ya bütün millet kasılır. Yani zincirleme elektriklenir ve kasılma olur. E, Mehdi de o mutluluğu, o heyecanı, o elektriği dünyaya verecektir. Ama onun çekilmesiyle o elektrik de kesilmiş olacak.
İnşallah.
Dolayısıyla e, bir manevi boşluğa düşecek insanlar. E, kendi başlarını tek başına da götüremedikleri için manevi liderin önemini de toplum görmüş olacak bu zaman. Yani Mehdi niye gerekiyor? İşte o zaman anlayacaklar. Yani çünkü toplum bozuluyor ve feci şekilde bozuluyor. Mesela kıyamete yakın devrede farz edelim bin beş yüz kırk üçlerde mesela Allah yeniden Mehdi'yi göndermiş olsa darma keşan eder ortalığı, yani hepsini hizaya getirir Allah'ın izniyle. Yeniden kıyamet durur. Yani kıyametin oluşması yeniden durur. Yeniden topluma İslam hakim olur. Yani dünyaya hakim olur.